Boğaz çakrası sayısı beş, rengi mavi, turkuaz, sesi ham, esir maddesi ve ses elementi. Gezegeni Merkür, burcu İkizler, Başak. Gelişme dönemi yirmi dokuz otuz beş yaş, e, duyusu işitme, şekli on altı taç yaprak, kokusu adaçayı, okaliptüs, nane, defne, papatya, vücuttaki yeri boğaz bölgesi. Doğal taşları akuamarin, lapis lazuli, turkuaz. İlgili organlar boğaz, ense, tiroid bezi, paratiroid bezi, yemek borusu, ses telleri, bademcik, kulak. Temel ilkeleri ifade, iletişim, inanç, ilham, yaratıcılık, tatmin, esaret. Özellikleri iletişimin merkezidir. Kendini ifade etmeyi simgeler. Numerolojisi değişim, gelişim, özgürlük, iletişim, kendini ifade, orijinallik, farkındalık, yaratıcılık. Blokaj sorunları, tiroid sorunları, boğaz ağrıları, boyun ağrıları, kendini ifade edememe, konuşmaktan çekinme, konuşurken boğazın düğümlenmesi, astım, bronşit, faranjit, tatminsizlik duygusu. Olumlamaları. Kendimi harika bir şekilde ifade ediyorum. Ben yetenekliyim. Paylaşmayı seviyorum. Güvendeyim. Doğruyu açıkça söylüyorum. Uygun çalışma, olumlu konular konuşmak, derin nefes çalışmaları, sesli meditasyonlar yapmak, ses çalışmaları yapmak, şarkı söylemek, bu bölgeyi geliştiren çalışmalar. altı. Üçüncü göz çakrası, sayısı altı, rengi civit mavisi, lacivert, açık mor. Sesi om sesi, aom, om sesi, bunu çok yaparlar biliyorsunuz. Elementi ışık, gezegeni Jüpiter, burcu aslan ve balık. Gelişme dönemi kırk üç kırk dokuz yaş. Duyusu, duyu dışı algılama. Şekli iki taç yaprak. Evet, altıncı çakra e, duyu dışı algılama ile ilgili. Kokuları nane, sedir, sandal ağacı, gül ağacı, adaçayı, lavanta, biberiye, yasemin. Vücuttaki yeri iki kaşın ortası, alın bölgesi. Doğal taşları ametist, safir. İlgili organlar gözler, yüz, kulak, burun, hipofiz bezi, beyincik. Temel ilkeleri zeka, sezgi, anlayış, içgörü, duru görü, hayal, hafıza, irade, bilinç, adalet duygusu, erdem duygusu. Özellikleri hafıza ve hayal merkezidir. Bilinç ve sezgiyi simgeler. Numerolojisi aile, topluluk, uyum, birliktelik, adalet, büyüme, hayalperestlik.
Blokaj sorunlarında işitme sorunları, baş ağrıları, göz ağrısı, görme bozuklukları, sinüzit, migren, tümör, unutkanlık, öğrenme zorluğu, umutsuzluk, konsantrasyon eksikliği, başarıdan korkma, başarısızlıktan korkma, disiplin, disiplinsizlik, odaklanma eksikliği, sevgisizlik sorunları yaşanır. Olumlamaları: evrenin bilgeliğiyle bağlantı halindeyim. Sezgilerime güveniyorum. Hayallerimin, hayallerim gerçeğe dönüşüyor. İlhama açığım. Ben bir bilgeyim. Yüksek bir zekaya sahibim. İrade gücüm yüksektir. Anlayışlı ve adaletliyim. Ben mucizeyim. Mucizelere inanıyorum. Uygun çalışma, meditasyon yapmak, alın bölgesinde odaklanarak hayal kurmak, kitap okumak, bulmaca çözmek, diyet yapmak, civit mavisi rengi kıyafetler giymek. yedi ve son çakramız tepe çakra. Sayısı yedi, rengi mor ve beyaz. E, sesi yine hem sessizlik sesi hem de om ve aom sesleri. Elementi kozmik enerji, gezegeni Satürn, burcu Kova, Balık ve Oğlak. Gelişme dönemi kırk yaş sonrası, duyusu saf oluş hali, yaradanla bir olma hali. Taç, taç tepe çakra. Şekli bin taç yaprak. Kokusu akgünlük, sedir, sandal, mür, lavanta. Vücuttaki yeri başın üst kısmı ve başın arka kısmı bıngıldak dediğimiz bölüm. Doğal taşları ametist, kuarts, elmas, opal. İlgili organlar baş, beyin, kafanın üst kısmı, epifiz bezi, ruh. Temel ilkeleri din, ruhsallık, maneviyat, Tanrı, güven, ilahi rehberlik, yaratıcı ile bağlantı, birlik ve inanç. Özellikleri maneviyatın ve enerjinin merkezidir. Ruhaniyeti ve bilgeliği simgeler. Numerolojisi birlik, bilgi, bilgelik, maneviyat, gizem, spiritüel konular, ruhaniyet, araştırma ve akıl. Arkadaşlar yedi çakrayı genel olarak bir görmüş olduk. Burada dediğim gibi renklerini bile hatırlasak bizim için yeterli olur şimdilik. Ama daha sonra hangi bölüm, vücuttaki hangi bölümle ilgili, hangi duyguyla ilgili olduğunu bilmeniz önünüzü açacak. Mesela bir şeyi kabullenemiyorsanız bunun mide bölgesindeki bir sorunla ilgili olduğunu anlayacaksınız. Ya da para kazanmada, maddi konularda sorun yaşıyorsanız bunun kök çakrayla ilgili olduğunu bileceksiniz. Burada bir blokaj var, burada bir sorun var diyeceksiniz. Ve bu blokajlar açıldığı zaman gerçekten e, maddi konuların da açıldığı veya sorun yaşadığınız konunun da açıldığını e, göreceksiniz. Bunları yaşayacaksınız. E, İnşallah faydası olur. E, şimdi bunları tabii nasıl açacağız bu sorun varsa? E, sarkaç çalışanlar bilir. E, sarkaca tabii soru sorulur. Evet veya hayır şeklinde e, cevap verir. E, bu da enerjisel bir çalışmadır. E, kimisi inanmaz buna ama sarkacı kendi ellerine aldıklarında görürler. Kendileri çevirmezler aslında. Bunu uygulayanlar bilir. Uygulamayanlar da sen çeviriyorsun falan derler. E, blokajları bunlara da sorabilirsiniz. E, her e, çakraya ayrı ayrı sormak lazım. Kök çakrada, işte bu çakrada blokaj var mı? E, tabii varsa açıl da diyebilirsiniz. Hani o an enerjiyi çalıştırabilirsiniz. E, aslında kendi vücudumuz üzerinde e, etkimiz var. Yani sesli komut vererek bile bazı e, şeyleri, blokajları kaldırabilirsin. Çok ilginç bir alandır bu. Arkadaşlar şimdi e, çok teorik gittik. E, sıkıcı oldu. E, biraz çalışmalara başlayalım. Uygulama yapalım. Benim de en sevdiğim şey e, uygulama yapmak. E, şöyle notlarımı almıştım. Bakalım ne yapıyoruz? Evet, bir e, ruhumuzu bir genişletme, e, özgürleşme çalışması var. Arkadaşlar bu çalışmada e, şu şekilde yapıyoruz. Gözler kapalı bir şekilde e, ruhumuzun, bedenimizin genişlediğini hayal ediyoruz. Bir imgeleme çalışması. E, yine size birazdan e, telkinlerle söyleyeceğim. Önce işte bu oda kadar genişlet ruhunu. Ondan sonra yaşadığın il kadar genişlet, ülken kadar genişlet, dünya kadar genişlet, evren kadar genişlet diye böyle e, telkinler vereceğim. E, hani bunu kendi e, hayal dünyanızda bunu yapacaksınız ve e, biraz daha ferahladığınızı gerçekten hissedeceksiniz. İlginç bir çalışma. E, yani biyoenerjide öncelikle enerjimizi korumalı ve enerjimizi arttırmamız lazım ki önce bir kendimize faydamız olsun, ondan sonra da başka insanları şifalandırabilelim. E, onun için de kendi enerjimizi biraz yükseltmemiz lazım. Enerji yükseltici çalışmalar yapacağız. Şimdi birkaç tane farklı çalışma yapacağız. Ee, daha sonra da ufak bir meditasyon ve nefes çalışması yapacağız. Önce bir genişleme çalışması yapalım arkadaşlar. Ee, tabii şey diye düşünme, hani bedenim buraya sığmaz falan diye düşünmeyin. Bu bir hayal. Hayal edin. Ee, derin nefes alın arkadaşlar. Gözler kapalı mümkünse. Derin nefes alın. E, gözleri kapatamıyorsanız, güven sorunu, sıkıntınız varsa bir noktaya odaklanın arkadaşlar. İlla kapatmanıza gerek yok. Ee, yeni gelen arkadaşlar da oldu. Onlara da hemen söyleyeyim. Evet, derin derin nefes alıp veriyoruz. Burundan alıp ağızdan veriyoruz arkadaşlar nefesi. Yavaş yavaş burundan nefes al. Ağızdan ver. Yavaş yavaş. Devam.
Arkadaşlar bu uygulamaları benimle yapın. Enerjinizin yükseldiğini hissedeceksiniz. Derin derin burundan nefes alıyoruz. Yavaş yavaş ağızdan veriyoruz. Mümkünse gözler kapalı, gözler kapanmıyorsa bir noktaya odaklanın lütfen. Evet arkadaşlar, şimdi biraz hayal edelim. Hadi ruhumuzu biraz geniş, genişletelim. Günlük hayatın sıkıntıları, stres, maddi konular, işte çocuklar, diğer şeyler ruhumuzu daraltıyor bunun. Aslında farkında değiliz. Birçok sorunla karşılaşıyoruz. Hadi ruhumuzu biraz genişletelim. Burundan al nefes, yavaşça, daha yavaş ver. Daha yavaş ver. Al nefes. Ve aldığının daha uzun süresinde ver. Yayarak ver, yavaş yavaş. Evet, bu oda kadar, bulunduğunuz oda kadar. Arkadaşlar hadi genişliyoruz. Bulunduğumuz oda kadar genişliyoruz. Ruhumuz genişlesin. Her köşede zerremiz her köşeyi genişlesin. Bizler enerji varlıklarıyız. Bizler maddeden ibaret değiliz. Hadi ruhumuzu genişletelim. Bulunduğumuz oda kadar her yöne aynı anda genişliyoruz arkadaşlar. Her yöne aynı anda. Bunu hayal edin. Gözler kapalı. Derin nefes almayı unutmuyoruz. Gözler kapalı. Bulunduğumuz oda kadar genişliyoruz. Her köşesindeyiz. Aynı anda her yerdeyiz. Bulunduğumuz oda kadar genişliyoruz. Bulunduğumuz bina kadar genişliyoruz. Hemen gözümüzde hayal edelim. Bulunduğumuz bina kadar. Her odasında, her katındayız. Aynı anda her yerdeyiz. Çünkü enerji aynı anda her yerde olabilir arkadaşlar. Aynı anda her yerdeyiz. Bulunduğumuz bina kadar genişledik. Derin nefes al, göğüs bölgesini genişlet. Ruhumuz genişliyor. Şehrimiz kadar genişliyoruz. Yer ve gök arasında. Yedi kat yer, yedi kat gök. Bildiğiniz tüm yerleri gözleriniz önünde canlandırın. Oralar kadar. Aynı anda her yerdeyiz. Çünkü biz enerji varlıklarıyız arkadaşlar. Bedenden ibaret değiliz. Aynı anda her yerdeyiz. Bulunduğun şehir kadar genişle. Nefes almayı unutmayın. Bulunduğun şehir kadar genişle. Aynı anda her bölgesinde, her zerresinde, her anında, her yöne doğru genişlediğini düşünün.
Bulunduğunuz ülke kadar genişleyin arkadaşlar. Hadi ülkeye yayılıyoruz. Aklınıza haritayı getirin. Her yöne doğru aynı anda. Hem yere, hem göğe, hem doğuya, hem batıya, hem kuzeye, hem güneye aynı anda her bölgeye genişleyin. Genişliyoruz. Aynı anda her bölgeye. Çünkü biz her yerdeyiz. Biz Tanrı'yla biriz. Rabbimizin bize verdiği o ruhundanız. Aynı anda her bölgeye genişleyin. Evet, dünya kadar genişliyoruz. Dünya haritasını isterseniz getirin aklınıza. Tüm dünya kadar, yerle gök. Tüm dünya kadar genişliyoruz. Doldurun, o dünya küresini dolduruyoruz. O dünya küresini dolduruyoruz. Aynı anda her yerdeyiz. Bizler enerji varlıklarız. Bizler madde değiliz. Bedenden ibaret değiliz. Aynı anda her yerdeyiz. O dünya küresini aklınıza getirin. O küreyi dolduruyoruz. Aynı anda her yöne, aynı anda genişleyin arkadaşlar. Ruhumuzu genişletelim. Ciğerlerimizi dolduralım. Hadi göğsümüzü şişirelim. Yavaş yavaş nefesi verelim. Evet, şimdi dünyayı da geçiyoruz. Tüm evren kadar genişleyelim arkadaşlar. O gözümüze gelen tüm galaksileri gözümüze getirin. Aklınıza ne geliyorsa o sonsuz alana genişliyoruz. Hadi dünyadan çıkalım artık. Biz bu dünya için yaratılmadık. Bizler cennetten geldik. Cennet için yaratıldık. Rabbimizin parçalarıyız. Bizler enerji varlıklarız. Bu beden sadece geçici ve ruhumuz kalıcı ve ruhumuz sonsuz hayat için yaratıldı. Hadi arkadaşlar, tüm evren kadar genişliyoruz. Derin nefes alın. Tüm evren kadar genişliyoruz. Yaratıcıyla biriz. Biz onun ruhlarından parçalarız. Evet arkadaşlar. Derin bir nefes alıp gözünüzü açabilirsiniz. Evet, farklı bir dünyadayız. O nur ışığıyla biriz. Bizler yaratıcının parçalarıyız arkadaşlar. Bizler madde değiliz.
İnşallah farklı bir tecrübe olmuştur. Ee, belki başka yerlerde de bu çalışmayı görmüştürsünüz ama birebir yapmak çok farklı. Şu an hepimizin enerjisi burada bütünleşiyor. Ee, onun için bu çalışmayı yüz yüze hep birlikte yapıyoruz. Ee, ben sadece bir insanım. Benim bir insanlık enerjim var ama hepimiz bir arada olduğumuz zaman bu enerjiler bütünleşiyor, yükseliyor. Ee, evet, ilk çalışmamızı yaptık. Ufak bir, küçük bir meditasyon çalışmamız var. Onu da yapalım. Ee, bunları niye yapıyoruz? Biraz zihni yavaşlatıyoruz ki e, biyoenerjimiz artsın. Ee, o takıntılardan, sıkıntılardan, günlük hayatın zorluklarından biraz uzaklaşmamız lazım. Ee, biraz da e, teta frekansına yavaş yavaş gelmemiz lazım ki hem telkinleri, vereceğim telkinleri ve kendi söyleyeceğiniz telkinleri e, zihin kabul etsin. Çünkü biz daha çok bilinçaltı zihine çalışıyoruz. Hani ne kadar bilinçli zihinle karar veriyor görünseniz de belki e, kararlarımızın yüzde doksan beşini, belki daha fazlasını bilinçaltı zihinle karar veriyoruz. Ve bilinçaltı zihne ulaşmanın anahtarlarından biri de teta frekansına ve daha aşağı, daha yavaş frekanslarına beyni getirmek. Yani bunun için de meditasyonlar, nefes çalışmaları, bu gibi genişleme çalışmaları ve ruh üzerine yapılan tüm çalışmalar, e, dualar, namazlar, zikirler, oruçlar, bunların hepsi ruhu genişletmek için arkadaşlar. E, çünkü madde üzerine çok günlük olarak düşünüyoruz. E, yani birçok isteğimiz ev, araba, farklı şeyler, bunlar hep madde üzerine ama ruhumuzu geliştirmek için çok çalışmalar yapmıyoruz. E, bu meditasyonlar, e, zihin çalışmaları da bunlara yarıyor. E, ve ruhumuz güçlü olduğu zaman biyoenerjimiz güçlü oluyor. Bunu da hani yaptıkça göreceksiniz. E, bu enerjiyi hissedeceksiniz. E, biyoenerji çalışmaların farklı e, yönleri var. Zikirlerle yapılan çalışmalar da var. Çok güzel çalışmalar. Zikir nedir? Bir şeyleri tekrar etmek. E, bu e, Allah'ın isimlerini tekrar etmek olabilir veya olumlamaları tekrar etmek olabilir. E, bunlar da biyoenerjiyi etkileyen ve geliştiren konular. Bunlardan bahsedeceğim. Bir, ufak bir meditasyon çalışması yapıp ondan sonra da hep birlikte bir e, biyoenerji çalışması yapalım. Bugün grupta yaptığım gibi bir enerji toplaması yapalım. Ondan sonra da hem kendimize hem de hepimize bütün hayrına bu enerjiyi yollayalım.